Merhabalar, ben Oğuz. Yeni bir Miyazaki filmiyle karşınızdayım. Miyazaki'nin en son çıkan filmi Çocuk ve Balıkçıl gerçekten güzel bir film ve anlaması zor bir film. Bugün de bu Miyazaki'nin başyapıtını biraz incelemeye çalışacağım elimden geldiğince. Videoya başlamadan önce beğenip yorum yaparak destekleyebilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Bu filmi Miyazaki torununa ithaf etmişti. İkinci Dünya Savaşı sırasında annesini kaybeden Mahito'ya odaklanan bir filmde inanılmaz imgeler ve güzel yan hikayeler var. İlk başta son filmim olacak diye duyurmuştu Miyazaki. Ama sonradan yapımlarına devam edeceğim dedi. Her filmin son filmini diye çekiyor ama sanırım adam duramıyor, tekrar devam ediyor. Bu filmde büyük bir miras niteliğinde yapılmış bir film. Aslında filmin adı Kimitachi wa Dou Ikiru ka. Yani Nasıl Yaşarsın? Bu film süresi boyunca tanıştırdığı pek çok evren, karakter ve duygunun arasında dolaştırıyor izleyiciyi. Tüm zaman ve mekanların iç içe girdiği bir labirente sürüklüyor ve oradan çıkmaya çalışıyorsun. Filmin en temelindeki hikaye 2. Dünya Savaşı sırasında annesini bir yangında kaybeden Mahito isimli bir çocuğun yas sürecine odaklanıyor. Bu aynı zamanda Mahito'nun büyüme hikayesi. Bu duruma videonun sonunda geleceğim. Bu kısmı unutmayın. Miyazaki'nin bu filmde yarattığı evren bütün bir yaşam yolculuğunun ve büyüme eyleminin hayatın anlamının hakikatin kendisi olarak ele alıyor. Çoğunlukla Miyazaki'nin filmlerinde zaman doğrusal olarak akmıyor. Yaşam bir çizgi değil, bir döngü, bir labirent ve zamanda bir kırılma ya da boşluk olarak ele alınıyor. Filmi izlediğim zaman bu dediğimi anlayacaksınız. Bu filmdeki kilit noktası da Mahito'nun teyzesinin ya da annesinin çocukluğunun geçtiği evin yanında olan bir kule. Bu kule zaman çizgisinin bozulduğu döngüye dönüştüğü yer. Bu tür imgeler Miyazaki'nin bütün filmlerinde var. Hani hepsini tek tek açıklamayacağım ama yakalarsanız güzel detaylar oluyor bunlar. Herkes için hayat normal bir şekilde devam ederken buradaki imge gibi diğer filmlerinde de imgeyi fark eden kişilerin hayatı değişiyor. Burada da Mahito'nun amcası ya da zamanda Mahito'nun annesi girmişti oraya. Yani fark etmek önemli. Mahito'nun annesi çocukken kaleye girmişti. Dışarının zamanında bir sene boyunca orada kalmıştı. Ama hiçbir şey hatırlamayarak geri dönmüştü. Ama kalede zaman farklı aktı ve her şey her yerde aynı anda gerçekleştiği için birçok şeye imkan tanıyor film. Burada bir uyarı yapayım. Bu filmi anlatabilmem için size spoiler vermem gerekiyor. Film aslında çok uzun ve zor bir film. Hani çok böyle aksiyon falan arıyorsanız aksiyon yok. Ama izlemenizi tavsiye ediyorum. En azından sıkılırsanız kapatırsınız. Bundan sonra spoiler vererek anlatacağım filmi. Mahito'nun annesi ta kendi çocukluğunda kaleye girmişken Mahito annesi öldükten sonra kaleye giriyor. Ama biraz önce de dediğim gibi kalede her şey aynı anda olabiliyor. Yani zamanın bir çizgisi yok, bir döngüsü var ve Mahito da yıllar sonra kaleye girdiğinde annesinin çocukluğuyla karşılaşabiliyor. Bu da çok güzel bir detay. Bununla birlikte aynı zamanda bu evde çalışan hizmetçilerden birinin gençliğiyle de karşılaşıyor. Bu bölümde tanıştığı kişiler gerçeklikteki kişilikleri değil, olması gerektiği kişiler. Daha doğrusu bulunduğu ortamda olması gereken kişiler. Burası yaşam zamanının dışında, ötesinde, ölülerin ve henüz doğmamışların bir arada var olduğu, sadece hayallerin ve rüyaların değil, korku ve kabusların da hüküm sürdüğü bir yer. En güzel detaysa buradaki büyük amca. Büyük amca Miyazaki'yi temsil eden bir karakter. Kalenin mimarisini yapan kişi, yani Studio Ghibli.
Oradaki her şeyi tasarlayan kişi ve bunu birisine miras bırakmak istiyor. Toruna ithaf etmesindeki bir sebep de hani biraz da bu. Oradaki mirası toruna bırakmak istiyor. Filmin temelinde Mahito'nun yası var. Mahito annesini kaybetmiş ve bu kaybın yeri asla doldurulamayacak bir yer. Annesinin kaybının yerinde Mahito'nun teyzesi tarafından doldurulmaya çalışılmasıyla başlıyor. Zaten biz açılışta Mahito'nun annesini yangında kaybettiğini görüyoruz. Burada büyük bir yangın var. Annesini yangında kaybediyor Mahito. Buradaki çizimler bambaşka ve buradaki çizimler aslında bir filme gönderme. Aslında çizimler değil, o sahne bir gönderme. Grave of the Fireflies diye bir dizi var. Özür dilerim, film var. Bu filmi izleyip de ağlamayan bir kişi dahi bilemem ben. Onun böyle detaylı bir videosunu yapacağım. Çok güzel bir film. Savaşta yetim kalan iki tane çocuğun hikayesini anlatıyor. Neyse biz bu filme geri dönelim. Yine örnek verdiğim filmdeki gibi bu filmde de savaş teması var. Yani savaş döneminde geçiyor ve anne kaybediliyor. Metaforik imgeler aynı bu filmde de yansıtılıyor. Mahito annesini kurtarmak için alevlere doğru koştuğu zaman çizimleri fark edecekseniz herkesin yüzleri böyle eriyormuş gibi oluyor. Başlangıçta kullanılan çizim tekniğiyle filmin devamında kullanılan çizim tekniği birbirinden tamamen farklı. Burada gerçek dünyadaki gibi düşünürsek ateşin içine girdiğiniz zaman alevlerin yaydığı ısı ve duman görüntüyü bozuyor, çarpıklaştırıyor. Aynı bunu biz izleyicileri de yansıtmışlar. Yapımdaki karakter, yani ana karakter Mahito ateşe girdiği zaman birçok şeyler değişiyor, görüşü değişiyor. Yani burada aslında izleyici olarak, üçüncü göz olarak değil, Mahito'nun yani o ateşin içinde kalan kişi olarak görüyoruz yapımı. Ve bundan sonra bir zaman atlaması oluyor. Mahito'nun babası teyzesiyle evleniyor. Mahito burada büyük bir hüzün içerisinde ama. Biraz önce dediğim gibi annesinin yerini hiç kimse dolduramaz. Teyzesi dahi. Teyzesine teyze bile diyemiyor. Natsuko diye ismiyle hitap ediyor. Teyzesi de Mahito'ya böyle gerçekten içten bir sevgiyle yaklaşıyor ama onun karşılığını bir türlü alamıyor. Şimdi bu yapımda yakaladığım çok güzel bir detay var. Mahito yemek yerken böyle özellikle bunu dile getiriyor. Yemeği hiç beğenmedim diyor. Yani bu yemek de böyle basit bir yemek değil. Özenilmiş, hazırlanılmış bir yemek. Ya da teyzesinin masasının başına bıraktığı çayla böreği ya da keki yemiyor. Yese bile biz yediğini görmüyoruz onun. Ama kalenin içine giriyor, birçok olay yaşıyor ve annesinin çocukluğuyla karşılaşıyor. Annesinin çocukluğuyla karşılaştıktan sonra burada bir yemek sahnesi var. Annesi bunu ölümden kurtardıktan sonra onu bir kahvaltı sofrasına yerleştiriyor. Şimdi bakın biraz önce dedim ki özenilmiş yemekleri bile yerken soğuk davranıyor, beğenmediğini dile getiriyor ya da biz yediğini görmüyoruz. Ama annesi bir ekmeğin üstüne yağ sürüyor, üstüne reçel sürüyor ve bunu Mahito'ya veriyor. Mahito burada yemeği gerçekten mutlu bir şekilde yiyor ve yemeği çok beğendiğini dile getiriyor. Buradaki işte anne sevgisi, anne karakterinin yerini dolduramayacağını metafor bence çok güzel. Hani bunu yakalayabildiyseniz eğer filmdeki verilmek istenen duyguyu da yakalamış olursunuz. Yani bir çocuğa bütün böyle masayı donatın, istediği yemekleri getirin.
Annesinin yaptığı tereyağlı reçelli ekmeğin yerini tutmaz bu. Filmin ilerleyen bölümlerinde Mahito Natsuko'yu kurtarmak istiyor kalenin içerisinde. Ve onun yanına gittiğinde de Natsuko ondan nefret ettiğini falan dile getiriyor. Çünkü ona kırgın teyzesi, ona ne kadar bir şeyler yapmaya çalışsa da hep araya mesafe koyuyor. Buradaki tepkiyi engelleyen şey sargı bezlerine, yani bandajlara benzeyen beyaz kağıtlar. Birbirlerinin öfkesinden koruyor beyaz kağıtlar onları. Yine bu bandaja sarılma imgelerinin Japonya sinemasında başka bir anlamı var. Hiroşima ve Nagasaki'ye düşen atom bombalarını tabii ki bildiğinizi düşünüyorum. Şimdi bu bölgelere atılan bombalar birçok insanın hayatını aldı ama birçok insanın da hayatı zehir etti. Bu insanları da genellikle vücudundaki bozulmalarla ifade ettiler sinemada. Aslında buradaki gönderme savaşta zarar gören kişilere bir temsili amaçlı. Miyazaki birçok yapımında Shinto kültürüne yer veriyor. Bunu Komşum Totoro'da görüyoruz. Açık bir şekilde Prenses Mononoke'de görüyoruz. Bir şeylerin bozulmasından ziyade bunu mutasyona uğrayan şeyler olarak gösteriyor bize. Mesela Komşum Totoro'da otobüs kedi diye bir kavram var. O aslında buraya bir gönderme. Shinto kültürünü size detaylı bir şekilde anlatamam çünkü çok uzun ve çok derin bir konu. O yüzden hani kendiniz araştırabilirsiniz merak ediyorsanız. Araştırdıktan sonra göreceksiniz ki Miyazaki bunu çok derin bir şekilde işliyor. Bu yapımda bu kültüre en büyük atıfı Mahito'nun annesi. Mahito'nun annesi yanarak hayatını kaybediyor ve sanki küllerinden yeniden doğarmışçasına ateşi kullanabilerek o kalenin içerisinde hayatına devam edebiliyor. Ya da bizim karşımıza öyle çıkıyor. Şimdi yapımda muhabbet kuşlarını görüyoruz ve muhabbet kuşları iktidar açlığını temsil ediyor. Muhabbet kuşları belli bir düzen içerisinde yaşıyorlar ve oraya hükmetmek istiyorlar. Yani kendileri yönetmek istiyorlar. Bunu yaparken de hiçbir şekilde acıma duyguları yok. Miyazaki savaşla ilgili imgelerini çok fazla kısmadan, sansürlemeden koyuyor yapımlara. Mesela Himi biraz önce dediğim gibi yanarak ölüyor ve ateşi kullanarak kendi oğlunu, gelecekte doğacak insanları ya da doğabilecek insanları kurtarıyor. Şimdi biraz önce söylediğim gibi buradaki yaşlı amca, yani büyük amca Miyazaki. Artık evrenin tasarlanmasını torununa bırakmak istiyor. Benim yaptığımdan ziyade kendi düzenini kurmalısın gibi sözler söylüyor torununa. Daha doğrusu büyük torununa. Şimdi buradaki muhabbet kuşlarının iktidar hırsı, yönetme arzusu bütün kaleyi yıkıyor. Ama bu miras bırakma mevzusunu biz filmin sonuna kadar görmüyoruz, duymuyoruz. Elbette ki birçok izleyici bu amcanın Miyazaki olduğunu tahmin etmiştir. Miyazaki'nin bu yaşlı amcayı en sonlarda göstermesinin sebebi bu konunun hikayenin önüne geçmesini istememesi. Miyazaki'ye göre kendisinden ziyade yapıma koyduğu hikaye daha önemli. En başta dediğim gibi hikayede büyüme teması var demiştim. Biraz önce de söyledim bu konuya birazdan değineceğim diye. Filmin sonunda Mahito kule yıkıldığında dışarı çıkıyor. Dışarı çıktığında balıkçı onun hiçbir şey unutmadığına çok şaşırıyor. Mahito unutmadığını söylediğinde buna çok şaşırıyor ama şu cevap veriyor.
Zamanla unutacaksın olanları, unutulur zaten bunlar. Dediğim konuya referans olan mevzu bu. Geçmiş yavaş da olsa unutulur. Ama orada ince bir detay var. Mahito yanına bir yolculuğundan anı almıştı. Anıları olduğu için o unutmayacak. Anılarına baktıkça geçmişini hatırlayabilecek. Yani yaşadığı şeylerin aslında hiçbiri boşuna değildi. Aslında film çok böyle uzun ve sıkıcı bir yapılmış gibi gözükse de incelediğiniz zaman detaylı bir şekilde, güzel bir şekilde izlerseniz gerçekten çok beğeneceğiniz bir yapım. Ve bu film için bir tane bile fragman yayınlanmadı. Yayınlanan görsel sadece şuydu. Miyazaki bu konuyla ilgili soru sordukları zaman bu şekilde cevap verdi. Bu bilgi çağında bilgisizliğin kendisinin çok daha eğlenceli olabileceğini düşündük. Sanırım tüm seyircilerin aslında içten içe arzuladığı şey bu. Aslında bu çok güzel bir söylem çünkü önceden bir fragman yayınlandığı zaman filmle ilgili çok fazla detaya hakim olmuyorduk. Biz fragmanı izliyorduk ve filmde olan şeylere gerçekten şaşırıyorduk. Ama şimdiki sinema dünyasında bir fragman yayınlıyorlar, filmin yarısını izliyorsun, diğer yarısını sinemaya gidip izliyorsun. Yani filmde olacak olayların çoğunun kopyasını, spoilerını veriyorlar zaten. Ben bu konuya biraz takığım. Ben çok fazla fragman izlemeyi tercih eden bir karakter değilim. Hani arada bir video yaparken falan hani fragmanlara bakıyorum ama bu da mecburiyetten. Bu dediğimle şunu karıştırmayın. Fragmanlardan detay yakalamak farklı bir şey. Fragman adı altında filmin bir bölümünü yayınlamak farklı bir şey. Bu fragman olayını bence çok saçmaladılar. Mesela Marvel yapımlarına bakın, bir fragman yayınlıyorlar. Biz bir sahneyi izliyoruz fragmanda. Filmde bu sahne yok ya da o sahne farklı bir yerde çekilmiş. Yalan söylüyorlar. Bu yalan da insanın merakını uyandırmıyor. Ya hiç yayınlanmayın ya da güzel bir şekilde bizi meraklandıracak şeyler yayınlayın. Şimdi YouTube'da biliyorsunuz birçok kanal var ve fragmanlardan ince detaylar çıkartıyorlar. Abi fragmandan bir detay çıkartmışlar. Gidiyorum o sahne filmde yok ve birçok böyle hani teoriler şunlar bunlar falan çöpe gidiyor. Yani harcadığın emeğe yazık oluyor burada. Miyazaki'nin yaptığı şey de ben bunu adım gibi eminim hiçbir yönetmen cesaret edemez. Sadece basit bir görselde film çıkartacağını duyurup o filmden başarı beklemesi çok zor bir şey. Benim düşüncelerim bunlar filmle ilgili. Eğer izlediyseniz sizin düşünceleriniz neler yorumlarda bekliyorum. Teşekkür ederim video izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.